X eşit y kare eksi dört eğrisinin grafiği bu şekilde olacağından integral sınırları eksi ikiden artı ikiye y kare eksi dört dy, fakat y ekseninin sol tarafında kaldığı için sonucu negatif çıkacağından, fakat alanı istediğinden bunu pozitife dönüştürmek için eksi bir ile çarpmalıyız. Bu durumda eksi y küp bölü üç eksi dört y, sınırlarımız eksi ikiden artı ikiye. Önce iki verdiğimizde üst sınır sekiz bölü üç eksi sekiz, eksi alt sınırı verdiğimizde eksi sekiz bölü üç artı sekizden, buradan sonuç eksi sekiz eksi sekiz eksi on altı, sekiz bölü üç artı sekiz bölü üç daha on altı bölü üç, eksi kırk sekiz artı on altı daha, sonuç artı otuz iki bölü üç olarak bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir.